Nokta komutunu göreceğiz. Nokta komutu normalde orijinde istediğiniz yere bırakabildiğiniz bir öğe. Sonrasında da gelip select'le dokunduğunuzda bunu alıp başka bir yere taşıyabiliyorsunuz tabii ki. Noktanın kendisine çift tıkladığınız zaman ya da tek tıkladığınız zaman ya da işte buradaki menüde çok bir şey göremezsiniz. Noktayı referanslandırabilirsiniz. Ee, ne demek istiyorum? Yani herhangi bir yere göre e, noktayı ilişkilendirebilirsiniz ama bunun için size zaten bir teknik öğreteceğim. Şu anda ona bakmıyoruz. Nokta bir çizginin, bir spline'ın, bu arada ben dik bakayım. Size niye eziyet ediyorum ki? Bir dairenin üzerinde istediğiniz yerlere konur ve konulduğu yerin parçası olur. Örneğin bakın bunun tam orta noktasına, bunun üzerindeki bazı noktalara ve bunun da tam e, çemberin üzerine ve orijinine noktayı koyuyorum. Ve sonrasında select'le gelip de çizgiyi tutup çektiğimde nokta onunla birlikte geziyor. Aynı şekilde spline'da da aynı şekilde dairede de büyüyüp küçülürken ya da taşınırken noktalar üzerinde kalıyor. Bu noktalar yer belirtmek için, yarın ertesi gün daha kolay yakalamalar yapabilmek için kullanılacaktır. Muhtemelen siz bu nokta ile ilgili bir pardon bu nokta ile ilgili bir yer yakalayacaksınız. Bu şekilde o nokta ile ilişkilendirebilirsiniz. Sonrasında select'le gelip o noktayı siz taşıdıkça diğer çizginin de bununla birlikte taşınmasını isteyebilirsiniz. Noktayı da alıp diğerinin üstüne koydum bu arada. Ee, bunlarda dikkat etmeniz gereken şey o noktayı ölçülü şekilde yerleştirmek ya da ilişkilendirmek. Yani o noktanın şurayla eş hizada olması, eş değerde olması vesaire ayarlanabilir şeylerdir. Ee, bütün bu anlattıklarım tabii ki nokta için çok abartı gibi geliyor ama noktanın bir de üç boyutlu hali var. Yani e, referans alınması için. Bu apayrı bir hikaye. Bir noktayı bir düzleme koyabilirsiniz. Bir katın üzerinde bir yere koyabilirsiniz. Her yere yerleştirebilirsiniz. O noktayı bununla anlatacağım. Bir tek komut vardır ki hem burada point olarak geçsin hem de burada komut olarak geçsin. Yani point olarak. Noktanın iki boyuttaki işleri bununla, üç boyuttakini bununla yapacağız ama bu iki boyuttakinin yaptığı her şeyi kapsar. İki boyuttaki yüzde yüz hepsini kapsamaz referans geometri ile ilgili olan kısmı. Yani bu tarafı. Nokta komutta gördüğünüz üzere bu kadar basit.